BOZOKONE Instagram Reels özel bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü Reels bölümümüzde Polosmart akıllı bilekliği inceliyoruz. Polosmart smartfit akıllı bileklik şu anda da ekranda görüyorsunuz zaten. Kutusu böyle güzel bir tasarım var. Arka planda dekor olarak kullanabiliriz bundan sonra, neden olmasın. Ürünün kendisini ve ana temasını görüyorsunuz. Arka tarafını çevirdiğimizde teknik detaylardan kısaca bahsedilmiş, ana özelliklerinden bahsedilmiş. Mesaj bildirimleri, uygulama bildirimleri, WhatsApp, Facebook Messenger gibi uygulamaların bildirimleri Instagram'da buna dahil. Kalp ritmi ölçme, kandaki oksijen değerini ölçme. Bakın 54 lira, 55 liralık bir bileklikte kandaki oksijen değerini ölçme var. Bunun yanı sıra uyku takibi, vücut sıcaklığı ve adım sayar gibi özellikler var. <clears throat> Vücut sıcaklığı değil pardon, kalori ölçermiş. Kalori ölçer var, yani vücut sıcaklığı dediğime bakmayın. Kalori ölçer var. Böyle bir şey. Ürün açtığınız zaman kutusundan şöyle bir plastiğin üzerinde ürün şurada geliyor. Onun yanı sıra bir tane de kullanma kılavuzu çıkıyor şöyle. Bunu okuyabilirsiniz. Bu kullanma kılavuzunun şuralarında Android ve iOS için indirme QR kodları bulunuyor. QR kodlar üzerinden indirebilirsiniz. FitPro diye bir uygulaması var. Uygulamada kurulum sorunları yaşanıyor. Bu kurulum sorunlarıyla ilgili daha sonra detaylı bir video çekeceğim tabii ki de. Böyle bir şey çıkıyor. Üstünden jelatini çıkardığınız zaman ürünün kendisi bu. Şu anda kolumda takılık. Dün kurma sorunlarından itibaren bayağı kullandık. Sorunlardan dolayı kurduk, resetledik derken pilimiz şu anda %50 gitti. %50 pilimiz var şu anda aktif olarak Bluetooth ve telefona bağlı olarak görev yapıyor. Daha sonra uzun detaylı videolarını da anlatacağım, çekeceğim tabii ki. Ürün bu şekilde sade bir kutu, şık bir tasarım. Polosmart. Polosmart bu arada Türk bir markaymış. Yerli bir markamızmış. Instagram'dan takip ettim. Hikayemi hikayelerini eklemişler bu arada. Siz de Instagram'dan takip etmek istiyorsanız takip edebilir. YouTube kanalımızda abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın.